Merhaba arkadaşlar. Bugün Shiba Coin analiziyle birlikte olacağız. Shiba Coin çok fazla hem soru geldi hem Twitter'dan hem de burada yorum olarak Shiba Coin oldukça soruldu. Bir Shiba Coin analizi yapacağız bakalım. Ne durumda Shiba Coin? Öncelikle şu anki fiyatı 21.06. O öndeki 4.0'ı ben söylemeyeceğim. Direkt rakam olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Ona göre takip edersiniz. Bu bölgede 5.0670'ten yukarıda 4.088'lere gitti. Çok iyi bir sıçrama. Yani kimse beklemiyordu belki de Shiba Coin'den ya da çok fazla da bekleyen var gerçi. Enteresan bir coin. İlk başta şaka coin olarak üretilmiş. Dogecoin'i işte T'yi alan bir coin. Ondan sonra taraftarları oluşan bir coin. İnsanların beklentisi de yüksek. Yani 1 dolar olacak diye ortalığı bayağı inletiyorlar. Beklentiler o yönde. Bakalım şu an hareketi ne olmuş? Bu bölgeden çıkıştan sonra BTC'nin de hareketiyle beraber buralara kadar salınmış. Buradan oluşturduğumuz Fibonacci'nin, grafiğimiz günlük bu arada arkadaşlar, o da aklınızda bulunsun. Bu bölgeden çektiğimiz Fibonacci'nin artık sıfır noktasına yaklaşıyor. Tekrar yani bütün çıkışını geri vermek üzere. Nereden baksanız buradan %400 bir düşüş söz konusu. Bakacağız şimdi. Anlık fiyatımız 21.07. 4.0 söylemiyorum. Tekrar hatırlatayım. 21.07 fiyat üzerinden en yakın destek ve dirençlerimiz nereler? Onlara bakacağız arkadaşlar. 21.05 21.07 arasında gidip geliyor fiyatımız. Hemen fiyatımızın üzerinde kırmızı ortalamayla gösterdiğimiz 8 günlük hareketli ortalama var arkadaşlar. Neresi orası? 22.13. 22.13'ü kırabilirse yukarı yönde hareketine devam etmek isterse de önüne 21 günlük hareketli ortalamamız gelecek. Orası neresi? 23.39. Grafiği günlük ve periyotları düşük aldım ki kripto piyasasında seanslar kapanmadığı için işlemler hızlı oluyor. O yüzden kısa periyotlu günlük grafik kullanmama rağmen kısa periyotlu hareketli ortalamaları tercih ettim. 8 ve 21 günlük hareketli ortalamaları kullanacağız. Bu bölgedeki çıkışta kötü olan olay neydi arkadaşlar? Fibonacci 0.786'nın da altına sarkması. Oradan sonra zaten sıfır noktası. Şu anda da zaten RSI'ye baktığımız zaman Shiba Coin aşırı satım bölgesinde. Neden öyle söylüyoruz? RSI değeri 37. RSI barını biraz yükselttiğimiz zaman bu bölgeye yaklaştığında ciddi sıçramalar yapmış arkadaşlar Shiba Coin. Ne zaman buraya yaklaşsa, 36-37'lere yaklaşsa Shiba Coin çok ciddi bir sıçrama yapmış. Bu bölgede bir RSI yükselmesi var. Orada küçülttüğüm için oldukça yükselen bir grafiği var. Bu bölgede biraz yaklaşıyor. Nitekim buraya gidiyor. Bu bölgede yaklaşıyor ve buralara. Yani gene aynı bölgede buradan bir sıçrama gelir mi? Umarım gelir. Hem yatırımcılarını memnun eder hem de yatırım yapmayı bekleyenleri. Tabii ki şu an coinlerin, altcoin'lerin özellikle tamamında BTC'nin ve dominansın etkisi çok yüksek arkadaşlar. Bunu tamamen göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Sakın bunu göz ardı etmeyin. Pump gelebilir. Anlık pumplardan bahsetmiyorum ama sağlıklı, stabil bir yükseliş gelecekse dominans ve BTC'nin buna müsaade etmesi gerekiyor. Çünkü BTC 35.000'den 36.000'e gidiyor. Örnek olarak söylüyorum rakamları. Altcoin'ler BTC %2 çıkarken ona eşlik etmiyor ama BTC oradan aşağı gelirken BTC'nin düştüğünden 2-3 kat fazla altcoin'ler düşüyor. O yüzden BTC'nin hareketini Shiba Coin'i takip ederken kesinlikle takip etmeniz gerekiyor. BTC analiz de attım. Oradan BTC'nin grafiğini inceleyebilirsiniz, bir bakabilirsiniz. Aşağıda destek olarak neresi var arkadaşlar? 21.07 fiyat üzerinden bahsedecek olursak burada yakın olarak destek konumunda söyleyebileceğimiz şu an bir yatay desteğimiz var. Bu bölgede yaptığı dibin desteği. Orası da kaç? 17.04. 17.04 şayet kırılabilirse aşağıda o 17.04 olduğu bölgedeki RSI değerimiz de 37 arkadaşlar. Yani bir tevafuk 30, özür dilerim. Bu bölgede RSI 30'muş. O bölgeden sonra 16-17'lerden tekrar 35'e, yani %100'lük bir çıkış var burada. Gene RSI'miz oraya yaklaşıyor. O bölgeden tekrar bir sıçrama gelir diye ben düşünüyorum. Çünkü RSI ne zaman gelse sıçramasını yapmış. Shiba Coin 0 noktasına yaklaşıyor. Yani artık bu kadar yükselişin böyle bir konsolidasyon evresinden sonra fiyatını tabii ki eski fiyatına dönmesini beklemeyiz. Buradan aşağı artık bir yukarı hareket ben bekliyorum açıkçası. O değerde neresi? Önümüzde önce 22.14'ü sonra 23.39'u geçtikten sonra Fibonacci 0.786 noktası gelecek. Orası da 24.39. 24.39 değerinin üzerinde neresi var arkadaşlar? Bu tepeleri birleştiren siyah düşen trendimiz var ki burası zor geçilmesi gereken bir yer. Hem Fibonacci seviyelerinin hem hareketli ortalamalardan daha zor bir geçiş bölgesi burası. O değerde yaklaşık olarak nereye denk geliyor? 26, 25-26 bölgesine, yani 26.50 ile 27 arasında. 25.50, 26.50, 27. Bu üçü arasında oyalanacak zamansallıkla beraber. O direnç biraz daha sağlam bir direnç. Önümüzde 8 ve 21 günlük hareketli ortalamayı kolay geçebilir belki yukarı doğru bir sıçrama gelirse. Ancak Fibonacci 0.786 olan 24.39 ile tepeleri birleştiren siyah düşenimizin geçimi zor. Çünkü oradan daha önce oldukça ret yemiş durumda. Bu bölgede deniyor, bu bölgede deniyor, bu bölgede deniyor, burada tekrar deniyor. O bölge yani 26-27, hadi 27 sent diyelim, orada bir sıçramayla beraber 27 sent geçilmesi gerekiyor. 27 sent geçildikten sonra düşen kırılımı olmuş olur. Şu bölgedeki hareketi bakın dikkate almıyorum arkadaşlar. Benim için Shiba Coin'in bu bölgedeki hareketi önemli. Burada ciddi bir sıçrama var. Oradan bir de aşağı bir hızlıca bir geliş var. Bu bölgedeki hareketi daha nizami. Yani bu siyah kanal kırılırsa, siyah düşen çizgi kırılırsa ben Shiba Coin'de yukarı yönlü hareketinin daha sertleşmesini beklerim. Siyah trendi kırarsa hedefimiz neresi? Bu bölgede yatay dirençlerimiz var. Yatay direnç bölgeleri de daha önceki denediği o bölgeler. Buralar sonraki hedeflerimiz ve dirençlerimiz. Sonraki hedefimiz ve direncimiz burası ve bir sonraki de Burası arkadaşlar. Onları sıralı bir şekilde şimdi verelim. Şimdi ilk başta yukarıda siyah çizgiyi kırması gerekiyor diyoruz. Siyah düşen trendi kırdığı zaman da ilk hedefimiz 30 olacak arkadaşlar. 30'un üzerinde 35'e kadar dişe dokunur bir direncimiz yok. 35'ten sonra yalnız Fibonacci 0618 önümüze gelecek. Orası 38. Hemen üzerinde de bir yatay direncimiz var. 39. Yani 38-39 bölgesi zor geçilecek bir bölge. Aşağıda 30 ve 35 nispeten ona göre daha kolay bir yer. Çünkü hem burada Fibonacci direnci var hem de yatay direncimiz var. Önceki geçmiş ATH'larından bir tane ATH diyorum, özür dilerim. Yani yukarı yönde hareketinin sonlandığı bölge olarak 39 bölgesi var. Aşağıda ne karşımıza çıkacak? Aşağıya da bakalım. Aşağıda dediğim gibi şu an fiyatın altında destek olarak sayabileceğimiz en yakın yer 21 üzerinden 17. Yani BTC'nin bir sert hareketinde daha aşağıda solu 17'de almamız işten bile değil. 17 sonrası nereye gelecek arkadaşlar? Bakın buradan kaynaklanan tepeler, şurada oluşan düşen trendten gelen mavi bir trendimiz var. Bu mavi trend de sonrasında geçildiği için artık destek vazifesini yerine getiriyor diyoruz. Destekler direnç, dirençler destek olur. Bu bölgede bu şurada oluşan trendin desteği çalışmış. Sonra tekrar aşağı yönlü hareket etmeye geldiği zaman tekrar burada bir daha çalışmış. Burada tekrar çalışmış. Altına bir sarkma, bir ihlal var. Burada bir ayı tuzağı. Yukarı yönlü hareket olmuş. Sonra tekrar burada bu mavi trendten destek almış. Yani 17 aşağı yönde kırarsa, yatay desteğimiz aşağı yönde kırarsa şayet bizi neresi karşılayacak? Bu mavi düşen trend. Yani şu destek alt kanalın alt desteği diyeyim ben size. Orası neresi? Yaklaşık olarak 14-15 bölgesi. 14-15, oraya da bir işaret atmak istiyorum. Aklınızda kalması açısından. İşte zaman sağlıkla değişmekle beraber yaklaşık olarak şöyle bir değerimiz olsun. Bu bölge destek olarak çalışacak. Bu da çalışmazsa nereye gelecek? Bu dipleri birleştiren kırmızı artık son kale dediğimiz bölge. Orası da zaten hareketine başladığı yer. Ben oraya kadar gelmesini beklemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar RSI değeri 37'lerde. RSI ne zaman 30'a yaklaşsa bir sıçrama mutlaka yapmış. Bu bölgelerde görebilirsiniz. Tekrar RSI barını yukarı çekiyorum. Bakın buralar 30'a yaklaştığı bölgeler. Burada 35. Şu an RSI değerimiz de 37. Nitekim zaten burada 30'a yaklaştıktan sonra tekrar ciddi bir sıçraması var. Oradaki fiyatımız ne? 18. 18'den 21'e sıçrıyor. Yani 30 bu bölgeye yaklaştığı zaman RSI yukarı mutlaka belli bir hacimde, belli bir kuvvetle gidiyor arkadaşlar. O yüzden ben Shiba Coin'de artık buradan yukarıya bir hareket, bir atak bekliyorum. Tabii ki dominans ve BTC'yi göz önünde kesinlikle bulunduracaksınız arkadaşlar. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. BTC ve dominans eğer Shiba'yı, altcoin'leri ezerse Shiba da bundan nasibini alır. Nitekim bu bölgedeki hareketinin sebebi de dominans ve BTC'nin etkisi.
Yukarı yönlü hareketinde ne demiştik? 8 ve 21 günlük hareketli ortalamalarımız var önümüzde. 21.07 fiyat üzerinden önce 22.13 sonra da 23.39 8 ve 21 günlük hareketli ortalamalarımız. Sonra neresi var? Fibonacci 0786 bölgesi 24.39. 24.39'un üzerinde neresi var? Bu bölge, şu siyahla gösterdiğimiz düşen çizgi. Bu siyahla gösterdiğimiz düşen çizgiyi kırabilirse ki o çizginin direnci neresi? 26.50, 26.5, işte 26.50, 26 bölgesi. O bölgede kırılırsa hedefimiz direktman 30 olacak arkadaşlar. 30'dan sonra hedefimiz 35. Bu bölge biraz daha sığ dirençlerin olduğu bir yer. Ancak yukarıda 38-39 bölgesi sağlam bir direnç bölgesi. Niçin? Hem Fibonacci 0618 ile desteklenmesi hem de yatay direncimizin o bölgede olması 38-39 bölgesini çetin bir direnç bölgesi haline getiriyor. Şayet burası kırılırsa zaten hızlıca nereye gideceğiz? 48'e tekrar gideceğiz. Bu siyah düşen çizginin kırılımı neden önemli? O bölgede bir düşen kırılımı gerçekleştirmiş olması hasebiyle siyah çizginin kırılımı önemli. Takip edeceğiz. Aşağıda destek olarak ne dedik onu da verelim ve kapatalım videoyu. 17.04'te ve 14.63'te yaklaşık olarak desteklerimiz var. İki tane, bir tane yatay desteğimiz, bir tane de bu dip birleştiren kanal alt desteğimiz olan mavi. Mavi ile gösterdiğim düşen çizginin desteği var. O da yaklaşık neresi? 14.63. 14.63'ün altı ne? 14.63'ün altı benim için stop arkadaşlar. Ancak RSI'da bahsettiğimiz gibi 37 şu an RSI değeri. RSI 30-37 bölgesinde sıçrama yapmış sürekli. Sıçramalar, mumlar çok size uzun gelmeyebilir ama buradan bir sıçrama değeri gelse yaklaşık zaten 18'den 21'e kadar bir sıçrama gelmiş. O da ne ediyor? 18, 21, 3, 6 kere 3 18 desek yaklaşık olarak %15, %16'lık bir yükseliş gelmiş yani Shiba Coin'e. Bu RSI son 30'u gördüğünde. O da ciddi bir yükseliş ki vadeli de işlem yapanlar için %18 o kaldıraçlı da çok ciddi kar marjı demek. Spot'ta bile %18, özür dilerim %15, %18 arası kuvvetli bir kazanç demek oluyor. Şimdilik Shiba Coin için benim gördüğüm ve söyleyebileceklerim bu kadar. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Kazancınız bol olsun.